Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Mavişehir bölgesindeyiz arkadaşlar. Sizin bildiğiniz Mavişehir bölgesi ama mahalle olarak Yalıköy mahallesine bağlı olan bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, sizlere bugün yatırımlık bir arsa tanıtmaya geldim. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an alabileceğiniz, ileride değerlenebileceği, imar geldikten sonra değerinin 2 veya 3 katına çıkabileceği bir arsa tanıtımı yapacağım bugün sizlere. Şimdi herhangi bir zeytinlik veya tarla vasfında değil. Bakın baştan söylüyorum. Arsa vasfında, arsa niteliğinde yollarımız görüyorsunuz. Şu anda mesela bizim tanıttığımız çoğu villanın ön tarafındaki yollar bile yapılı değilken burası arkadaşlar Mavişehir tarafından ana caddeden giriş yaptıktan sonra bu yolun daha da devamına kadar komple bu yol yapılmıştı arkadaşlar. Ortalama 2-3 sene önce yapıldı. Tertemiz bir yolu var. Elektrik, su, bakın elektrik direkleri falan zaten hepsi burada yan tarafımızda. Elektriği, suyu olan bir bölgedeyiz. Şimdi daha önceden burada imar vardı ama imarı durdurdular. Herhangi bir sit alanı değil. Bakın arkeolojik bir bölge değil. Yani sitle bir alakamız yok. Yapılaşmalar var. Sadece inşaat izni şu an için yok. İnşaat izni geldiği gibi buradaki satılık olan arsaların rakamları ortalama direkt hemen iki katına çıkar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi yolumuz burada. Burada bir tane kadastrol yolumuz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yolumuza 3. parseldeyiz şu anda. Bakın yani biz şu anda ilk parselde duruyoruz. O tarafa kadar gitmek istemedik. 3. parselimiz hemen şurası. 217 metrekarelik bir arsa arkadaşlar. 217 metrekarelik bir arsa. Eğer yarın öbür gün bir sene sonra, merhaba dayıcım, bir sene sonra, 2 sene sonra veyahut da 3-4 sene sonra artık neyse bilmiyorum. Belki de 6 ay sonra da olabilir. Yani süre veremem çünkü belediye ile alakalı bir durum. İmar geldiği takdirde %90, %20 bir inşaat payı olan bir arsanız, imarlı bir arsanız olacak arkadaşlar. 2 milyon 150 bin TL. Didim içerisinde bu fiyatlara arsa maalesef yok. Yani zeytinlik falan alabilirsiniz. Buradan bakın deniz manzaramız var. Tepedeyiz, esen bir yerdeyiz. İnşaat izninin gelmesini beklemenize gerek de yok. Gelin arkadaşlar burada bir prefabrik veyahut da işte bir konteyner, ne bileyim tekerlekli bir bungalov tarzında yapılar var. Onlardan gelin koyun. Burada arkadaşlar güzel bir doğa havasında yazları geldiğinizde veyahut da işte bir hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir alan da olabilir. Bu tarz bir ihtiyacınız var ise bunu değerlendirecekseniz eğer bu tarz bir yatırımda düşünebilirsiniz. Ama ilerisi için ne bileyim çocuklarınız için, torunlarınız için, yani şu an imarsız bir yer alıyorsunuz, 10 sene sonra onlara kalsın, geleceği sağlam olsun diyebileceğiniz, gözünüzden çıkartabileceğiniz bir rakamsa eğer Alabileceğiniz güzel bir yer bence. Yola sıfır. Buradaki ana yola 3. parsel. Deniz manzaramız var. Yani bir inşaat yapıldığı takdirde terastan çok güzel bir deniz manzarasına sahip olacaksınız. Ortalama da ne kadardır bana? Büyük ihtimalle 2,5 kilometre falandır. Yani Mavişehir'in sahiline denize falan gitmek isterseniz de 2,5 kilometrelik düz bir yol. Işık yok, hiçbir şey yok. Yani normalde şehir içinde 2,5 kilometreyi 5-6 dakikada gidebiliyorsak burada arkadaşlar 2 dakika sonra biz ana caddedeyiz. Sahilin olduğu taraftayız. Güzel bir yatırım bence. 2 milyon 150 bin TL. Pazarlığı da mevcut. Alıcısına da hayırlı uğurlu olmasını diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.